Merhaba kıymetli arkadaşlar. Ekran başına hoş geldiniz. Yepyeni bir Birlikte Yapalım'la yine karşınızdayız. Sofralarınıza çok yakışacak lezzetli mi lezzetli tarifler hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlarımızla birlikte herkesin çok seveceği, lezzetinin yanı sıra sunumuyla da beğenileri kazanacak harika bir patates püreli köfte yapacağız. Bir yandan da sürpriz sorularımızla şahane hediyeler kazanacağız. Bakalım arkadaşlarımız mutfakta hünerlerini nasıl sergileyecekler? Sizler de tarifimizi dikkatle izleyip hatta not edip annenizle birlikte kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Hazırsanız gelin birlikte yapalım. Programımıza arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Zeynep Kübra, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. Adım Zeynep Kübra. 3. sınıf öğrencisiyim. Mehmet Akif İlkokulu'na gidiyorum.
Kaç yaşındasın?
8,5 yaşındayım.
Pekala Zeynep Kübra, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayşe Zümra hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. Benim adım Ayşe Zümra, soyadım Varol. 4. sınıf öğrencisiyim. Mehmet Akif İlkokulu'na gidiyorum.
Aynı okuldasınız Zeynep Kübra ile. Kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
Pekala Ayşe Zümra, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne pişireceğiz?
Patates püreli köfte.
Evet, bugün patates püreli köfte pişireceğiz. Bu tarifimizi daha önce hiç duydunuz mu? Yediniz mi veya annenizle birlikte pişirdiniz mi?
Yok.
Bugün burada ilk kez hem pişireceksiniz hem de tadına bakmış olacaksınız hem de denemiş olacaksınız tarifimizi. Hazırsanız başlayalım mı?
Bugün patates püreli köfte hazırlayacağız. Ben köftenin iç harcını hazırlayıp harcı yoğuracağım.
Bugün patates püreli köfte yapacağız. Patates püreli köftenin patateslerini ezeceğim. Kaşarları rendeleyeceğim.
Pekala, hazırsanız başlayalım. Şimdi önce seninle başlayalım Ayşe Zümra. Seninle biz köftemizin harcını hazırlayacağız. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir diş sarımsağımız var burada. Sarımsağımızı ezebilmek için bir havana ihtiyacımız var. Dolaptan havanı alabilir misin?
Evet. Havanımızı alalım. Şimdi bir diş sarımsağımızı havanımıza ekleyelim. Kapla ekleyebiliriz. O da olur. Ellerin gayet temiz. Bir saniye başlamayalım. Ne ekleyeceğiz biliyor musun? Yarım çay kaşığı tuz ekleyeceğiz. Sonra ezmeye başlayacağız. Ben sana tuzu getireyim. Şöyle. Yarım çay kaşığı tuzumuzu havanımıza ekledik. Birlikte yapalım mı?
Hı hı.
Sarımsağımız bütün halde. Şöyle bunu ezeceğiz önce birazcık ki sıçramasın etrafı, öyle değil mi?
Hı hı.
Sonra bu ahşap tahta yardımıyla bunu bu şekilde ezeceğiz. Denemek ister misin?
Hı hı.
Bu şekilde yapabiliriz. Evet Zeynep Kübra, seninle ne yapacağız bugün biliyor musun? Seninle de ablan köftesini hazırlarken biz de patates püresini hazırlayacağız. Önce kaşarımızı rendeleyeceğiz. Bunun için dolabımızda içerisinde rende bulunan bir kap var. Onu alalım. Evet. İçinde rende bulunan kabı alalım. Evet, onu direkt o şekilde alabiliriz. 200 gram kaşar peynirimiz var. 200 gram kaşar peynirimizi rendeleyeceğiz. Göstermemi ister misin? Birlikte yapalım mı? Pekala. Kaşar peynirimizi bu şekilde elimizle tutuyoruz. Rende ile bu şekilde rendeliyoruz. Yalnız bunu yaparken dikkatli olmalıyız, öyle değil mi? Güvenlik önemli mutfakta. Bu şekilde rendeleyebiliriz. Denemek ister misin? Al bakalım.
Daha önce bu yemeği hiç yapmamıştım ama annemle birlikte mutfağa girip patatesle köfteye ayrı yapmıştık. İlk kez yapacağım, çok heyecanlıyım.
Kaşık yardımıyla sarımsaklarımızı köftemizin içine ekleyelim. Bunun için içerisinde 500 gram kıyma bulunan bir kabımız var. Önce onu alalım. Ne kadar güzel Ayşe Zümra. Sen tahtada kalan sarımsakları da alıyorsun. İsraf etmiyorsun, öyle değil mi? İsraf konusunda duyarlısın bayağı. Önce kabımızı alalım istersen Ayşe Zümra. İçinde kıyma bulunan 500 gram kıyma bulunan kabımızı aldık. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Bir numaralı sürpriz soruyu buldum.
Bir numaralı sürpriz sorumuzu buldun. İstersen önce sarımsaklarımızı ekleyelim, sonra sorumuzu soralım. Olur mu? Şu şekilde ekleyebiliriz. Bunları da ekleyelim.
Şöyle yapabiliriz. Neyse şöyle koyalım. Evet. Tüm sarımsakları güzelce köftemize ekledik. Hazırsan gelsin mi sürpriz sorumuz?
Hı hı.
Pekala. Bakalım 1 numaralı sürpriz sorumuz neymiş? Peygamberimizin İslam'ın ilk öğretmeni olarak Medine'ye gönderdiği kişi kimdir?
Musab bin Ümeyr.
Evet, Musab bin Ümeyr. Ayşe Zümra sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Ayşe Zümra sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan. Evet, devam edelim istersen tarifimize. Şimdi sarımsağımızı ekledik. Sen ne yaptın bu arada Zeynep Kübra? Kaşarların hepsini rendeledin güzelce. Ellerine sağlık.
Ablamla birlikte dışarıda oyun oynarız, satranç oynarız. Yemek yaparız birlikte. Annem evde yokken meyve dileriz. Kendi yapabildiğimiz şeyleri yaparız annem evde yokken. Annem evdeyken birlikte yemek hazırlarız.
Evet, Zeynep Kübra, seninle patates püresi yapacağız. Orada gördüğün gibi 3 adet önceden haşlanmış ve soyulmuş patateslerimiz var. Bunları dilimleyeceğiz. Bir adet tahtaya, kesme tahtasına ihtiyacımız var. Dolaptan küçük kesme tahtamızı alabilir misin?
Evet.
Evet, küçük olanı alalım. Şunu alabiliriz. Evet. Bir adet de bıçağa ihtiyacımız olacak. Üst çekmeceden bıçağı alabilir misin? Küçük bıçak bizim için uygundur. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
2 numaralı sürpriz soruyu.
2 numaralı sürpriz sorumuzu buldun Zeynep Kübra. Hazırsan önce sorumuz gelsin mi?
Olur.
2 numaralı sorumuz neymiş bakalım? Peygamberimiz Medine'ye hicret ederken bir mescit yaptırır. Bu mescit hangisidir? Medine'ye hicret esnasında bir yerde konaklamıştı. Hatta bu İslam'ın ilk mescididir.
Küba.
Evet, Kuba Mescidi Zeynep Kübra sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Zeynep Kübra sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan. Şimdi Zeynep Kübra'cığım haşlanmış ve soyulmuş patateslerimizi büyük parçalara ayıracağız.
Tamam.
Şöyle birlikte yapalım istersen.
Olur.
Patatesimizi şöyle önce büyük parçalara ayıracağız.
Hatta biraz daha küçük yapabiliriz. Sonra bunları ezeceğiz. Ezebilecek hale getireceğiz patateslerimizi doğrayarak. Bunları da bir kaba almamız gerekiyor.
Evet.
Ben sana dolaptan kabımızı vereyim. Elimi bir temizleyeyim önce. Sen patateslerimizi aynı işlemi uygulayabilirsin. Evet.
Kardeşimle birlikte mutfakta daha önce tost yapmıştık. Salata hazırlamıştık. Kahvaltıyı hazırlamıştık.
Patateslerimizi ezebiliriz. Evet. Şöyle biraz bastıralım gücümüzle.
Evet.
Patateslerimiz zaten haşlandığı için kolaylıkla ne oluyor?
Dağılıyor.
Dağılıyor ve eziliyor, öyle değil mi?
Hı hı.
Bu şekilde patateslerimizi ezebiliriz Zeynep Kübra. Denemek ister misin?
Alır.
Haydi bakalım. Evet Ayşe Zümra, maydanozumuzu ve sarımsağımızı 500 gram kıymamızın içerisine ekledik. Şimdi malzemeleri eklemeye devam ediyoruz. Ne eklememiz gerekiyor köfteye? Bir adet burada doğranmış, küp küp doğranmış soğanımız var. Küp küp doğranmış soğanımızı kabımıza ekleyelim. İstersen bunun için sana bir kaşık getireyim ben. Kaşık yardımıyla ekleyelim. Evet. Al bakalım. Kaşık yardımıyla ekleyelim. Gayet güzel. Hepsini alalım. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
3 numaralı sürpriz soruyu buldum.
3 numaralı sürpriz sorumuzu buldun Ayşe Zümra. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Edirne şehrinde çok görkemli, kocaman ve meşhur bir cami var. Adını biliyor musun? Edirne'de bulunan büyük bir cami.
Selimiye Camii.
Evet, Selimiye Camii. Ayşe Zümra sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Ayşe Zümra sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi devam edelim tarifimize. Malzemelerimizi ekledik. Zeynep Kübra sen ne yaptın bu arada? Patateslerimizin her birini güzelce ezdin.
Patatesleri ez.
Gayet güzel hepsi ezilmişler. Şimdi patates püremiz için neye ihtiyacımız var? Bunu böyle, bu biraz katı mı, nasıl şu an kıvamı?
Katı.
Normal patates püresine göre biraz katı değil mi?
Evet.
Bunu püre haline getirebilmek için onu yumuşatacak malzemeler kullanacağız. Bunun için burada 2 yemek kaşığı tereyağımız var, onu kullanacağız ama önce dolaptan küçük sos tavamızı alalım üst dolapta.
Üst dolaptan küçük sos tavamızı alalım. Evet, küçük ocağımıza yerleştirelim. Ocağımızı açalım. Evet, şimdi tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim. Evet, tereyağımız orada. Tereyağımızı tavamıza alalım. Evet, gayet güzel. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
4 numaralı soruyu buldum.
4 numaralı sürpriz sorumuz geldi. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Tereyağımız bu arada eriyor. İstersen ben sana bir kaşık vereyim. Tereyağımız yanmasın. Kaşık yardımıyla. Kaşık yardımıyla bir yandan bunu karıştır, bir yandan da sürpriz sorumuz gelsin.
Alır.
Bakalım 4 numaralı sürpriz sorumuz neymiş? Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrinin bulunduğu cami hangisidir? Bu cami İstanbul'da bulunuyor. Oldukça sık ziyaret edilen camilerden birisidir. Caminin yanında Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabri şerifi de bulunuyor. Düşün bakalım. İstanbul'a hiç gitmiş miydin?
Daha önce hiç gitmemiştim.
İstanbul'u ziyaret edenler bu camiyi de ziyaret ederler genelde. Düşün bakalım.
İstanbul, Eyüp.
Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrinin bulunduğu cami. İsminden yola çıkarak bulabilirsin cami.
Evet. İstanbul, Eyüp Sultan Camii.
Evet, Eyüp Sultan Camii. Zeynep Kübra sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Zeynep Kübra sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Pekala Ayşe Zümra, seninle devam edelim köftemizi hazırlamaya. Maydanozlarımızı, soğan ve sarımsağımızı ekledik. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada bir adet yumurtamız var. Bir adet yumurtamızı buraya ekleyelim. Zeynep Kübra, tereyağımız gayet güzel şekilde erimiş. Bunu şöyle kenara alalım. Hatta şuradan nihalemizi alalım. Altı sıcak olduğu için şimdi direkt tezgaha koyarsak ne olur?
Tezgah yanabilir.
Tezgah yanabilir. O nedenle nihalemizi kullanıyoruz. Tereyağımız burada. Şimdi biz köfte harcımıza bir devam edelim. Bir adet yumurtamızı eklemiştik. Bir çay bardağı galeta unumuz var. Bir çay bardağı galeta unumuzu köfte harcımıza ekleyelim.
5 numaralı sürpriz soruyu buldum.
Evet Ayşe Zümra, 5 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Pekala. Dünyadaki bütün Müslüman toplulukların hepsine birden ne ad verilir? Tüm Müslüman toplulukları düşünelim. Peygamber Efendimiz hatta çok sık zikrederdi.
Ümmet.
Ümmet, Ayşe Zümra sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Ayşe Zümra sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Evet, devam edelim istersen Ayşe Zümra, tüm malzemelerimizi eklediğimize göre artık onları güzelce yoğurabiliriz. Ellerimiz gayet güzel, temiz. Elimizde güzelce yoğurabiliriz. Zeynep Kübra, tereyağımızı eritmiştik, 2 yemek kaşığı tereyağımızı. Şimdi bunun içerisine bir bardak sütümüz var. Bir bardak sütümüzü ekleyelim. Evet. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekleyeceğiz. İstersen ben açayım, sen ekle.
Oldu.
Yarım çay kaşığı, yarım.
Oldu mu?
Evet, yeterli. Şimdi yarım çay kaşığı da karabiber ekleyeceğiz. Evet, karabiberimizi ekleyelim. Çok güzel, ellerine sağlık. Şimdi kapaklarını kapatıp tekrar yerleştirelim. Karışımımızı şöyle bir karıştıralım ki tüm baharatlar iyice karışsın, öyle değil mi?
Evet. Sürpriz soruları bilmekte zorlanmadım yazın Kur'an kursuna gittiğim için. Sorulardan Musab bin Ümeyr sorusu daha kolaydı.
Ayşe Zümra, şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Yarım çay kaşığı karabiber ekleyeceğiz seninle. Hatta bir çay kaşığı bile ekleyebiliriz. Bir çay kaşığı karabiber. Senin elin hamur köftede olduğu için ben ekleyeyim dedim. Yarım çay kaşığı tuz. Bir de pul biber ekliyoruz.
Evet. Evet. Yarım çay kaşığı pul biberimizi de ekledik. Şimdi bir de ne ekleyeceğiz? Burada kimyonumuz var. Kimyonumuzu ekleyeceğiz. Yarım çay kaşığı. Evet. Tüm malzemelerimizi karıştırabiliriz. Zeynep Kübra, biz de artık püremizi hazırlayalım mı? Ne dersin?
Alır.
Buraya tereyağımızı eritmiştik. Bir bardak süt ekledik. Tuz ve karabiber ekledik. Şimdi bunları ezdiğimiz patateslerimizin üzerine ekliyoruz. Ve artık püremizi hazırlayalım, değil mi? Şimdi karıştırabiliriz onları. Güzelce püre kıvamına gelecekler.
Bence küçük çocuklar mutfağa girip bir şeyler yapabilirler. Birazcık çoğu şeyi bilmiyor olabilirler. Ama anne babaları yanındaysa kolaylaştırabilirler.
Evet, köftemiz güzelce yoğruldu. Zeynep Kübra da bu esnada patates püremizi hazır hale getirdi. Güzelce karıştırdı. Ellerinize sağlık kızlar. Ayşe Zümracığım, köftemiz güzelce yoğrulmuş görünüyor. Şimdi onu ne yapacağız? Tezgahımızın üzerinde bulunan bir tepsi var. Onu ben sana getireyim. Şöyle. Evet. Tepsimizin içinde bir miktar su var. Dikkatinizi çekti mi kızlar?
Evet.
Bu su ne için biliyor musunuz? Bu su köftelerimizin pişerken kurumasını engellemek için. Şimdi biz köftelerimizden birer mandalina büyüklüğünde alacağız. Ben de yüzümü çıkarayım, şöyle sana yardım edeyim. Ayşe Zümracığım, birer mandalina büyüklüğünde alacağız köftelerimizi şöyle yuvarlayacağız. Yuvarladıktan sonra çömleklerimizin içerisine yerleştireceğiz. Sonra onları bir kaşık yardımıyla yayacağız. Anlaştık mı? Ben kaşık getireyim. Evet. Şu şekilde yapacağız. Kaşık yardımıyla köftelerimizi güzelce çömleğimize yerleştiriyoruz. Her yeri eşit olmalı ki ne olsun? Her yeri güzelce pişsin, öyle değil mi? Bir yeri pişip bir yeri çiğ kalsın istemeyiz. Evet, şu şekilde onu da koyalım. Birer küçük mandalina boyutunda köftelerimizi aldık ve çömleğimizin taban kısmına bu şekilde yerleştiriyoruz.
Denemek ister misin? Birlikte yapalım mı Ayşe Zümra? Bunu şöyle yayacağız. Birlikte yapalım. Yeterli Zeynep Kübra'cığım, ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Evet. Gayet güzel. Şimdi bunları fırına gönderelim. Hazır mısın Ayşe Zümra? Gel bakalım, ben tepsimizi alayım. 200 derecede fırınımızı önceden ısıtmıştık. Fırınımızın kapağını açalım. Evet, dikkat et, sıcak olabilir. Şimdi fırınımıza bunu güzelce yerleştirelim. Evet. Köftelerimizin pişmesini bekleme zamanı şimdi.
Kardeşlerim var. Bir tane kardeşim, bir tane abim, bir tane de ablam var. Abim hep işte oluyor. Gece geliyor. Ablam da okuldan 5'te geliyor. Ablam bazen okuldan erken çıktığında onunla birlikte de kurabiye falan hazırlıyoruz. Kardeşimle oyun oynuyoruz. Dışarı çıkıyoruz.
Evet kızlar, köftelerimiz güzelce pişti. Biz onları fırından aldık. Şimdi tarifimizi uygulamaya devam ediyoruz. Burada patates püresi hazırlamıştık ve kaşar peyniri rendelemiştik. Şimdi bunları da köftemizin üzerine ekleyeceğiz ve tekrar fırına göndereceğiz. Zeynep Kübra'cığım, seninle devam edeceğiz. Patates pürelerimizden şöyle birer kaşık, dolu dolu birer kaşık buraya ekliyoruz. Bunu yaymak için bir kaşığa daha ihtiyacımız olacak. Dolaptan kaşığımızı alabilir misin?
Burada
Efendim? Üst dolaptan alabiliriz.
6 numaralı sürpriz soruyu buldum.
6 numaralı sürpriz sorumuzu buldun Zeynep Kübra. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı davranışlara ve onun örnek ahlakına ne ad verilir? Peygamber Efendimizin yaptığı davranışlar, hatta bizden de yapmamızı istediği davranışlar. Mesela su içerken uyguladığımız bazı kurallar var, cuma günleri yaptığımız bazı kurallar, yemek yemeden önce ve sonra yaptığımız davranışlar var.
Sünnet.
Bunları örnek olarak ne diyoruz biz bunların hepsine birden?
Sünnet.
Sünnet diyoruz Zeynep Kübra. Sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Zeynep Kübra, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Pekala, şimdi patates pürelerimizi kaşığımızın yardımıyla şu şekilde yayalım. Böyle. Denemek ister misin? Birlikte yapalım mı?
Olur.
Şöyle alalım. Gayet güzel yerleştirelim.
Sürpriz soruların bazıları çok zordu ama bilebildim. Küçük yaştan beri Kur'an kursuna gittiğim için bunların çoğunu biliyordum. Ama en kolayı sünnet sorusu oldu.
Şimdi rendelediğimiz kaşar peynirlerimiz vardı. Ayşe Zümra, kaşar peynirlerimizi püremizin üzerine serpelim. Güzelce yerleştirelim. Zeynep Kübra birlikte yapalım. Gel sen de. Evet, birlikte yapabiliriz. Bu kadar yeterli, gayet güzel. Çünkü o eriyecek, taşmasın. Şimdi burada tatlı toz biberimiz var. Toz biberimizi çay kaşığımızın yardımıyla kaşarlarımızın üzerine şöyle azıcık serpiştireceğiz kızlar. Şu şekilde. Evet. Sonra bu hazırladığımız yemeği tekrar ne yapacağız?
Birini atacağım.
Fırına tekrar göndereceğiz. Neden?
Çünkü kaşarlar eriyecek.
Kaşarların erimesi bir de pürenin pişmesi için.
Evet.
Burada olmaktan çok keyif aldım. Daha önce böyle bir yemeği yapmamıştım çünkü. Çok eğlenceli gitti her şey.
Evet kızlar, güzelce püremiz ve kaşarlarımız da pişti köftemizle beraber. Onu fırından aldık, soğudular güzelce ve böyle tabakladık. Nasıl görünüyor sizce?
Bence güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Ayşe Zümra ve Zeynep Kübra ile birlikte görselliği ile tabaklara yakışan, lezzetiyle damakları şenlendiren bir patates püreli köfte hazırladık. Hem eğlenceli vakit geçirdik hem de birbirinden güzel hediyeler kazandık. Böylelikle bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Bu lezzetli tarifimizi sizler de evlerinizde deneyebilir ve fotoğraflarınızı birlikte yapalim@diyanet.tv e-posta adresinden ve Birlikte Yapalım TV Instagram hesabından bize ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölümde yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın.